Evet, beyin yakan başka bir gramer dersiyle karşınızdayım. Hemen derse başlıyoruz. Bu ders ilk ders. Her dersten önceki ders, sıfırıncı ders. Neden? Çünkü bu derste İtalyanca isimleri anlatacağım size. İtalyanca isimlerde dikkat etmemiz gereken şey nedir? Bakıyoruz hemen şuraya. In italiano i nomi possono essere maschili o femminili. Ne diyor? İtalyanca'da isimler, i nomi, possono essere olabilir. Maschili o femminili, yani erkek ve dişi olarak kelimeleri ikiye ayırmışlar. Şimdi bir örneklere bakalım. Pranzo, öğle yemeği, vino, şarap, prosciutto, bunların bu domuz etinden yapılan salamı, pomodoro, domates, olio, yağ, albero, ağaç. Şimdi dikkat ettiğiniz üzere bu kelimelerin sonundaki harflerin hepsi O. Şimdi dikkat. Biz İtalyanca'da genellikle erkek olan isimleri bu kelimenin sonundaki harften anlayabiliyoruz. Sonu O olan kelimelerin büyük çoğunluğu erkek oluyor. Okey. Yalnız büyük çoğunluğu diyorum. %100'e vurmayın. Arada istisnalar olacak. O yüzden kafanız karışmasın. Femminili. Şimdi dişi sayılan kelimelere bakalım. Cena, acqua. Cena akşam yemeği. Acqua su. Birra, banana, pesca, mela. Aynı şekilde gördüğünüz üzere hepsi A harfiyle bitmiş. İtalyanca'da dişi kelimeleri biz kelimenin sonundaki A harfinden anlayabiliyoruz. Fakat her zaman değil, genellikle. Şimdi devam edelim. Şimdi burada başka kelimeler var. Yine maschile ve femminile şeklinde ayırmışım. Fakat bakın bu sefer kelimelerin sonlarındaki harfler ne O ne de A. Şimdi maschili, erkek olanlara bakıyoruz. Latte süt, pane ekmek, pesce balık, ristorante restoran. Femminile bakalım. Colazione kahvaltı, carne et, maionese mayonez, notte gece. Şimdi İtalyanca'da bazı kelimelerde böyle E harfiyle bitebiliyor. Ve bu E harfiyle biten kelimelerin hangisinin erkek, hangisinin dişi olduğuna dair bir kuralımız yok. Bazıları erkek olabiliyor, bazıları dişi oluyor. Ve biz bunu İtalyanca öğrenim sürecimiz boyunca yavaş yavaş öğreneceğiz. Çünkü bir kuralı yok.
Ne diyor? Il genere di questi nomi si deve imparare a memoria. Si deve imparare a memoria. Imparare öğrenmek. A memoria hafızaya, yani ezberlemek. Imparare qualcosa a memoria vuol dire ezberleyerek öğrenmek. Değil mi? Demek ki bir kural yok ve biz bunları yavaş yavaş ezberleyeceğiz. Devam ediyorum. I nomi che finiscono in sione o in zione sono femminili. Diyor ki sonu sione ile veya zione ile biten kelimeler dişi kelimelerdir diyor. Hemen örneklere bakalım. Stazione, istasyon, colazione. Bunu duyduk zaten, kahvaltı. Televisione, televizyon, pensione, emeklilik, traduzione, çeviri, dil çevirisi, produzione, üretim, emozione, duygu. Gördüğünüz gibi sione ve zione ile biten kelimeler dişi kelimeler oluyormuş. Fakat tek dikkat etmeniz gereken şey bu Z harfi var ya. Mesela stazione, stazione demiyorum. Dikkat et. Stazione demiyorum. Stazione diyorum. Bu Z harfini gördüğünüzde önüne ufak görünmez bir tane T ekliyorsunuz. Okey? Stazione, colazione, traduzione. Va bene? Anladık mı? Açık mı? Anlatabildiysem ne yapıyoruz? <laughs> Hocam kesinlikle anlatabildiniz, ben anladım. Bu cümleyi yazıyorsunuz aşağıya. Like'a basıyoruz. Allora, vado avanti. Geldi oradan adam geldi. Diyor ki bize i nomi stranieri, yabancı kelimeler, yabancı isimler. Yani bu ne demek oluyor? İtalyanca'ya diğer dillerden geçmiş olan kelimeler. Di solito, bak bu kelime de önemli. Di solito, genellikle, her zaman demiyor. Ben o di solito'yu kaldırsaydım sono maschili derdim. Hepsi maschile, hepsi erkek kelime demiş olurdum. Ama diyor ki di solito genellikle erkek oluyormuş. Okey. Neymiş bu kelimelerin bazıları? Bar, yogurt, sport, computer, spelling ve bu kelimeler İtalyanca yabancı dillerden geçtiği için erkek sayılıyormuş. Okey. Vado avanti. Ha, şimdi ci sono alcuni nomi maschili che finiscono in A e alcuni nomi femminili che finiscono in O. Şimdi ilk başta ne demiştik? Git en başa, git git git. Genelinde erkek kelimelerin son harfi O, dişi kelimelerin de son harfi A demiştim ya.
Diyor ki bazen sonu A ile bitip de erkek olarak kabul edilen kelimeler de oluyor diyor. Dikkat et diyor. Okey. Mesela hani sistema. Hani sen buna hemen la sistema deyip onun dişi olduğunu sanma diyor. Burada bir kural değişikliği var diyor. Okey. Sistema, problema, tema, papà, cinema. Bu kelimelerin son harfi A olmasına rağmen bu kelimeler erkek kelime kategorisine giriyor. Dikkat et. Şimdi dişi kelimelere bakalım. Mano, moto, auto, foto, radio. Haydi şimdi bütün bu kelimelerin sonu O ile bitiyor. Ama bu kelimeler erkek değil, dişi kelimeler. Okey. Şimdi burada size ufak birkaç tanesini açıklayabilirim. Mesela foto neden femminile ya da moto neden femminile? Çünkü bu moto, foto dediklerim fotografia. Yani kelime aslında fotografia. Yine son harfi A. Ama günümüz İtalyancasında kısaca foto dendiği için ve sonu da O ile bittiği için ilk başta sanki erkek bir kelimeymiş gibi düşünüyorsun. Ama değil. Kelimenin gerçeğini düşün. Fotografia. Yani sonu A ile bitiyor. Yani dişi. Sebebi bu. Aynı şekilde moto. O ne? Motocicletta. Son harfi yine A. Okey. Ama biz kısaltmışız. Moto demişiz. Fakat bu onun cinsiyetini değiştirmiyor. Geldik tekillik ve çoğulluk kısmına. Orada da bir amcamız ortada parmak kaldırıyor. Şimdi sonu O ve A ile biten erkek kelimelerin çoğul hali I ile biter demiş. Şimdi biz ne dedik? Genellikle O ile biten kelimeler erkek kelimelerdi, değil mi? Öncelikle bir onlara bakalım. Mesela pranzo, öğle yemeği. Çoğul yani öğle yemekleri demek istediğimde pranzi oluyor. Yani O harfi I harfine dönüşüyor. Okey. Albero, ağaç. Çoğul da ağaçlar demek istediğimde alberi oluyor. Okey. O yine i'ye dönüşüyor. Diğer bütün kelimelerde böyle. Yani sonu O olup da erkek olan kelimelerin çoğul halleri i ile bitiyor. Okey. Tavolo, masa, tavoli, masalar. Pomodoro, domates, pomodori, domatesler. Letto, yatak, letti, yataklar. Ha, hani bir de demiştim ya bazen sonu A ile bitiyor ama dişi gibi görünüyor ama aslında erkek kelime diye. Mesela iki tane örnek koymuşum oraya. Mesela problema ve sistema. Şimdi bunlar ilk başta dişi kelimeymiş gibi görünüyor ama aslında değiller. Ve bunlar erkek kelime oldukları için çoğulları da yine i harfiyle bitiyor.
Problema, problemi, sistema, sistemi. Anlatabiliyor muyum? I nomi femminili che finiscono in A al plurale finiscono in E. Tamam, bu daha kolay gibi. Şimdi diyor ki zaten biz ilk başta öğrenmiştik. Sonu A ile biten kelimeler dişi kelimelerdi. Değil mi? Okey. Genellikle. Arada o istisnalar var. Şimdi casa, ev, finestra, pencere, porta, kapı, cena, akşam yemeği, birra, bira, banana, muz. Şimdi casa diyor ki A ile bitenlerin sonu E oluyor diyor çoğulunda. Casa, ev, case, evler. Finestra, pencere, finestre, pencereler. Porta, kapı, porte, kapılar. Cena, akşam yemeği, cene, akşam yemekleri. Birra, birre, banana, banane. Va bene? Hai capito? Tutto chiaro? Vado avanti? Şimdi burada dikkat. Ne demiştim? Dedik ki bazı kelimelerin sonu E harfiyle bitiyor ve bu E harfiyle biten kelimelerin biz dişi mi erkek mi olduğunu sadece ezberleyebiliriz. Bir kural yok demiştik. Değil mi? Şimdi bu kelimelerin çoğulları nasıl oluyor ona bakacağız. Colazione. Şimdi biz bu colazione kelimesinin dişi olduğunu biliyoruz. Ezberledik, öğrendik. Okey, colazione. Şimdi nasıl olacak bunun çoğulu? Colazioni. Notte. La notte. Gece. Çoğulu nasıl olacak? Notti. Lezione. Dişi kelime. Çoğulu nasıl oluyor? Lezioni. Torre. Dişi kelime. Çoğulu nasıl oluyor? Torri. Şimdi sonu E ile bitip erkek olan kelimelere bakalım. Ristorante. Ne olmuş çoğulunda? Ristoranti, restoranlar. Studente, öğrenci, studenti, öğrenciler. Paese, ülke, paesi, ülkeler. Cane, köpek, cani, köpekler. Pane, ekmek, pani, ekmekler. Pesce, balık, pesci, balıklar. Ha, şimdi demek ki burada bir ortak bir durum var. Sonu E ile biten bu kelimelerin çoğulları dişi de olsa, erkek de olsa sonu i ile bitiyor. Bak, dikkat et. Çok zor değil. Kafayı karıştırma. Okey. Ne dedik? Bazı kelimeler E ile bitiyor. Bu kelimeler dişi de olabilir, erkek de olabilir. Bu sonu E ile biten kelimeler dişi de olsa, erkek de olsa çoğulunda sonu i oluyor. Okey.
Vado avanti. Hatırladınız mı bu bar, yogurt, sport, computer, bu kelimeler neydi? İtalyanca'ya başka dilden geçmiş olan kelimelerdi. Ama çok kolay. Bu yabancı kelimelerin tekiliyle çoğulları aynı. Bir değişikliğe uğramıyor. Yani bar, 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 barlar. Okey. Yogurt, yoğurt, yogurt, yoğurtlar. Okey. Sport, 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 sporlar. Okey. Bir değişikliğe uğramıyor. Bu basit. Facile. Molto facile. Şimdi burada başka bir kural daha var. Şimdi diyor ki sonu böyle caffè, città, menù, università şeklinde. Hani bu hareket çok iyi. Tak. Aksanla biten kelimelerin çoğullarında da değişiklik olmuyor. Okey, bak bu da bir kolaylık. Yani caffè tekil, caffè çoğul. Città, città. Menù, menù. Università, università. Bir değişiklik yok. Bak bu da basit. Va bene? Kural dışı olan kelimeler. Nomi irregolari. Irregolari. Ne yapıyorduk? İtalyanca'da bu r'lar geldiği zaman duyuruyorduk değil mi ona karşı? Irregolare. Allora, mano. Şimdi normalde hemen bizim kafamız nasıl düşünüyor? Mano sonu o ile bittiği için bunun erkek olması lazım. No. No. La mano. Bu bir dişi bir kelime. Okey? Dişi bir kelime. Şimdi siz artikellere takılmayın. Onu diğer derste anlatacağım size. İyice olay birbirine karışmasın diye bu derste onlardan bahsetmedim. Okey? Uomo insan demek ve erkek demek aynı zamanda. Bu erkek bir kelime. Hem sonu o ile bitiyor hem de erkek bir kelime ama çoğulu irregolare. Yani çoğulunda normalde ne olması gerekiyordu? Bir düşün, bir hatırlamaya çalış. Sonu o ile biten erkek kelimelerin çoğulu nasıl oluyordu? İ ile bitmesi gerekiyordu değil mi? Mesela albero, alberi, letto, letti olması gerekirken bu ne olmuş? Böyle garip bir uomini kelimesine dönüşmüş. Okey. Yani kuralsız. Uomo kelimesinin çoğulu uomini. Okey. Cinema sonu A ile bitiyor. İlk başta diyoruz ki ha bu dişi bir kelime olması gerekiyor ama değil, hatırla. Bu sonu A ile bitip de erkek olan kelimelerdendi. Çoğulu ne olacaktı? Normalde A ile biten erkek kelimeler işte problema, sistema ne oluyordu? Sistemi, problemi oluyordu. Bunda cinemi olması <laughs> lazım. Olmamış. Okey. Kuralsız. Cinema, cinema. Devam.
Auto, l'auto, otomobil, çoğulu auto. Zaten dişi normalde o ile bitmiş ama dişi bir kelime olarak kabul ediliyor ve çoğulu da aynı şekilde kalıyor. Moto, yine moto. Sebebini size anlattım. Yani normalde motocicletta, çoğulu motociclette olacaktı. Biz zaten bunu kısalttığımız için hep moto. Okey. Radyo sonu o ile bitiyor ama dişi bir kelime. Dikkat. La radio. Çoğulu da radyo. Foto yine aynı şekilde fotografia idi. Çoğulunda fotografie olacaktı. Kısaltma kullandığımız için foto şeklinde hem tekili kalıyor hem de çoğulu kalıyor. Ha, bu çok ilginç bir kelime. Uovo erkek bir kelime. Yumurta demek. Okey. Çoğulu bu kelimenin dişiye dönüşüyor. Le uova oluyor. Yani uovo tekil bir yumurta, uova yumurtalar. Bunu da öğrenin çünkü günlük market alışverişinde sürekli olarak kullanacağınız bir kelime. Evet, beyin yakan gramer derslerinin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Ne yapıyorsun? Like atıyorsun, paylaşıyorsun, yorum yazıyorsun. Unutma, bir sonraki derste görüşmek üzere.